Oymaca kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yorumlarda böyle garip bir oyun önermiştiniz. Ben de onu oynayayım dedim. Geçen böyle garip korku oyunlarını falan seviyorsanız like atabilirsiniz. Ee, Türkleri kim önemsiyor ki? Türkçe yok ya hiçbir oyunda. Neyse. Böyle garip korku oyunlarında ben merak ediyorum. Sevilirse daha fazla böyle farklı farklı garip korku oyunları oynayabiliriz. Burada bayağı bir mod var bu arada. Belki devam gelir. Ama böyle... Lan oğlum, dışarıdaki arabalar ses yapmayın be. Bu ne oğlum, Squid Game adamı mı var? Neyse, biz normal Bay Köpek'le oynayacağız. Bay Köpek diye bir oyun arkadaşlar. Bay Dog. mister Dog yani. Ghost dediği görünmez oluyoruz onda. Easy, klasik, hard. Klasik yapalım biz ya. Böyle garip korku oyunlarını çekmek istiyorum ama daha kanalımız küçük olduğu için muhtemelen izlenmez diye korkuyorum ama yine de çektim şimdi. Ne oluyor la? Çöpü, çöpten tırmandık. O da şişko. Birisi bir tane çocuk mu taşıyordu? Ne oluyordu orada? Atladık bir anda. Ne oluyor? Her şey bir anda oluyor. Tamam, böyle bir oyun. Ne yapacağız bu oyunda? Oha, gül, gül müdür nedir baksanıza. Böyle garip korku oyunlarını merak ediyorum. Oha, açık kapı. Allah, ne, ne, nasıl, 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 nasıl? Oh. Gülüşüne bakın bir de. Ne oldu? dokuz denemen daha var diyor. Oha, on denemede mi kaçacağım? on deneme biraz fazla gibi arkadaşlar. Ben bir videoda o kadar nasıl çıkacağız biz? Tırman koçum, tırman. Tırman koçum. Yok, tırmanamıyor. Ne yapacağız? Burada anahtar falan olabilir. Aha, burada. Lockpick var hatta. Burada animasyonlar yok. Kapı bir anda ışınlanıyor. E adam bir anda gelecek şimdi, oyunda, oyunda hakkında bir fikrim bile yok. Bıçak olmadan eti doğrayamam diyor. Tamam, bu ne? Meat baltası. Et baltası var. Ya radyoyu da kapat, iğrenç. Bu siyah anahtar ne işime yarayacak? Bu Granny gibi acaba sesleri duyuyor mu? Bil yok diyor. Tamam. Bu kapı neymiş? Et. Tamam. Böyle farklı oyunlar çekmek istiyorum arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. Farklı oyun falan biliyorsanız tüm yorumları okuyorum. Bunlar ne la böyle? Galiba doğru yaptık, onu bilmiyorum. Rastgele bastım sadece. Bu oyun nasıl bir oyun? Harbiden. Ya bu oyunun yorumlarına baktığımda çalıntı falan diyordu. İndirmeyin diyordu ama. Yine de indirdim, böyle garip oyunları da seviyoruz. Şu anahtarı şuraya koyalım arkadaşlar. Direkt yere ışınlanıyormuş. Tamam, ses çıkmıyor herhalde o zaman. Şimdi şu eti bir yiyelim arkadaşlar. Umarım haram et değildir. Şunu da ye.
Oh. Umarım değildir harameti. Yiyelim abi. Ye, yemiyor. Neyse. O zaman buzdolaba koyalım. Yok, orada da durmuyor. O zaman eti adam yiyecek herhalde. Yere koydum, fazla hijyenik değil ama. Neyse, zaten biz yemeyeceğiz. Daha çok mu yapalım et? Olur. Daha çok et yapalım ha. Aslında bununla biz adamı yenebiliriz gibi. Baksanıza. Bu balta... Balta... Lan burada bir çocuk var. Yok lan, bu çocuk değil, adam. Sadece birazcık kısa boylu. Bunu kurtarmak için kırmızı anahtara ihtiyacımız var. Bu kapı neden açılmıyor? Belki Black Key işimize yarayabilir. Hayır, yaramadı. Ne yapacağız chat? Lan ne chat, yayında değiliz. Yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar yakında, isterseniz. İste, istemeseniz de atacağım. <laughs> Şaka şaka, tamam. Tam birazcık ciddileşelim arkadaşlar. Bu zor bir oyuna benziyor. Açsana oğlum şunu. Aç. Oğlum çocuk. Bekle bir seni kurtaracağım. Burada bir şeyleri kırdık. Bir tane daha kırdım. Güzel oldu. Burada bir yol açıldı. Bence arkadaşlar kendi içgüdülerime dayanarak balta lazım değil, siyah anahtar lazım gibi hissediyorum. Haydi bakalım. Bu ne biçim yol la? Bunun bir tane yaratık fırlasa filan, oyunu bilmiyorum ya. Ne biçim korkarım. Aha, burası saklanabiliriz belki. Adam burada gibi geliyor. Hayır. Baltayı getirmedim. Arkadaşlar bir daha üç üç tam konuşmayı bilmediğimi biliyorum ama konuşmak zorundayım. Çünkü YouTuber olmak istiyorum. Arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olursanız belki YouTuber olabilirim. Bu arada içgüdülerime de bir daha dayanmayayım en iyisi. Balta lazımmış. Burada böyle döndürmelik şey var. Tamam. Allah Allah Allah. Ama bu ne hız? Yedi adam ya. Adam dediğimde köpek diyeceğim işte. Niye kilitlendik? Tam burada bir yerde lockpick olacak kesin. Şuraları iyice kontrol edelim. Arkadaşlar ben birazcık kötü oynuyorum. Galiba bitiremeyeceğim. Neyse belki bitiririz. Aa, et belki köpeği dikkatini dağıtabiliriz. Bu da buraya Valve'ı getirsem yok olmaz herhalde. Neyse bir geri gidelim. Arkadaşlar şimdi bir daha oraya gideceğim ama Bismillahirrahmanirrahim dememiz. Allah oğlum bu ne biçim bir köpek, ne yapayım ben? Arkadaşlar olmayacak, yedi deneme kaldı. He, bu böyleymiş la. Bir şeyler açıldı galiba. Ya burada da o adam olacak kesin. Aa, bu neymiş? Pil. Hap yani ama hap demek miydi pil? Evet.
Lan ya bu bil bu pil. Tamam haplar dursun. Bu arada bu ses ne ya oyundan gelen? Şimdi üst kata çıkmaktan biraz korkuyorum ama kilitli umarım yes kilitli. Gitmek zorunda değiliz. Oğlum bu oyun ne biçim bir oyun ya? Bana böyle oyunlar önermeyin. Hiçbir şey yok ki burada. Hap var sadece. Hapla ne yapacağız zaten? O köpekten o kadar korkuyorum ki. Onun yanına gitmek istemem bak. Burada niye böyle bir dolap var bir kere? Oğlum ne yapacağız biz ya? Hapı da sana vereyim. Orada belki hasta falan olmuşsundur. Ama buna veremeyiz şimdi. Ne yapsak? Ne yapsak? Aslında var ya, gerçek hayatta olsam bununla o köpeği falan yenebilirdim. Adamı da yenerdim ama. Yok oğlum, bu oyun izin vermiyor. Yapacak bir şey yok. Ya da şunu bir bırakalım. Şimdi arkadaşlar köpek... Kapat kapıyı. Ya ama kapıyı kapatacaktım. Kapıyı kapatacaktım. Haksızlık, bıktım bu oyundan. Bir de yiyelim diye burada beklerken sıkılıp ye yiyeyim diye et bırakmışlar. Beni kim kilitliyor ya? Hemen. Bir saniye geçti. Ne ara kilitledin? Tabii baygınken göremiyoruzdur. Herhalde öyledir. Oğlum ne yapacağız? Ne yapacağız? Oğlum ne yapacağız biz ya? Oğlum sen de öyle beklemesene. Bana taktik falan söyle. Red key ile mi açılıyor burası? Neyse belki şu anahtar şuraya açıyordur. Bir deneyelim. Ah, denemekten zarar gelir. Boşu boşuna zaman kaybettik yine. Ne yapacağız? Kaçamıyorum. Bu oyunda kaçılmaz ya. Bir de bu chapter bir daha. Chapter iki, üçü ne yapacağız? Bu eşyalar uçuyor la. Oğlum ne yapacağım ben? Uyku hapı. Ya dışarı çıkmanın bir yolu var mı acaba? Tek merak ettiğim şey o. Yok bence ama. Bir daha mı denesek, ne yapsak? Burada bir şey kalmadı muhtemelen. Kalmamıştır ya. Baltayla köpeğe saldırabilir miyim acaba da? Neyse bir deneyeceğiz artık. Aa, kaçtım galiba. Galiba kaçtım. Allah. Allahu Ekber diyelim arkadaşlar. Allah! Nereden gördün oğlum beni? Ben burada bekliyorum. Olmaz böyle saçmalık. Ne oluyor? He tamam. Bu uyku kapını bu ete koyacakmış. Tam oldu. Sonunda oldu. Bu arada bu video fazla uzun olacak galiba ya. yirmi dakika falan olmasın o zaman, yani ilk kez görenler izlemiyor. Birazcık korkuyorum o yüzden ama. Şimdi köpek yer galiba.
Allah. Lan beni de yemesin yanından geçerken. Oh tamam. Yemedi. Şu valfı şunlara takacak olabiliriz. Hemen bir getireyim. Köpek öldü galiba. Oha köpek. O adam falan yok değil mi? Taktım. Çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum, tamam. Eşya falan var mı? Aha green key. Green key. Yeşil anahtarı bir götürelim o zaman. Aa, tamam burayı açtık. Burası neresi lan? Adamın evi galiba. Dur lan, adamın evi ise sıkıntı olabilir. Adam orada muhtemelen, tamam. Şu anahtarı da alalım, işimize yarayabilir. Oğlum chapter bir bile bu kadar zorsa biz diğer chapter'ları ne yapacağız? Adam oradaymış, tamam. Adam ben senin kilona bak. Tamam, dikkatli olalım. Böyle bir odaya girdim. Umarım bulamayacağım. Onu, lan onu konuşmayı bilmiyorsan konuşmayı. Kendime diyorum. Bu arada bu ses ne oyundaki iğrenç harbiden. Oha oğlum, oyun çok zormuş ya. Biz kaçamayız bu oyundan. Bu anahtarı hangisini kullanacağım acaba? Hiçbirine değil. Hiçbirine. Oğlum bu oyun. Lan bu dolap. Ona bir şeyler oldu az önce. Oğlum biz bu oyundan kaçmamızın imkanı yok. Tam kaçtık yine. Oha be. Oha ama. Oyun kaç saatte bitiyor acaba? üç beş saatte bitiriyoruz herhalde oyunu. Bilmiyorum ama severseniz her bir bitiririm ben. Oğlum bu ev nasıl bir ev? Videoda yirmi dakika olmamıştır inşallah. on beş dakika iyidir ama yok, bayağı uzun oldu galiba. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar yapamadık galiba. Rastgele şeyleri deniyorum şu anda, belki kaçarız diye ama. Burası mavi anahtar. Vallahi düştüm yanlışlıkla. Oğlum bu oyunu nasıl bitirelim ama? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Oyun sevilirse ama bitireceğim. Bu arada bu oyunun müziği tanıdık geliyor lan sanki. Neyse. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı falan yapın. Umarım yaparsınız ama.